Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynamayacağım arkadaşlar. Ama bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar, benim bir arkadaşımın kanalı var. Onun kanalının sunumunu yapacağım bu videoda. Arkadaşlar, eğer ekran görüntüsü almışsam karakterin yanına koymuşumdur. Karakteri çok güzel yapamadım arkadaşlar. Zamanım yoktu o kadar çok. Ve arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu duyuruyu hep yapıyorum. Genelde açıklamalarda yapıyordum. Biraz kesmiştim. 50 abonede arkadaşlar yüzümü göstereceğim. Ama yani bilmiyorum. Duruma bağlı yani her şey. Arkadaşlar yani bilmiyorum. Ve de arkadaşlar o da kanalında büyük ihtimal benim kanalımın sunumunu yapacak. Çünkü öyle bir şey anlatmıştık. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Şu an kanalın resmini görüyorsunuzdur. Çünkü bir böyle CapCut'ta böyle bir keseceğim azıcık. Böyle resim falan koyacağım. Sonra da size göstereceğim ve arkada gerçekten hep şarkısı açık. <laughs> Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ve like atın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.